Sultan Abdülhamid Han Hazretleri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz hünkârım.
Hoş bulduk paşa. Maşallah, maşallah. İşte gecelerini gündüzlerine katan, Irakları yakın eden bu memleketin mühendisleri.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin hünkârım.
Allah sizleri de bu toprakların başından, bu topraklara hizmetten eksik etmesin inşallah. Hicaz Demir yolunda sona gelmişiz, işittik. Bu sebeple hem emekleriniz için tebrik etmeye hem de gelinen son noktayı öğrenmeye geldik. Buyurun sizleri dinliyorum.
Hünkârım, tren yolunun tamamlanması için en zor zamanları geçtiğimiz dört yıl içerisinde yaşadık. bin dokuz yüz üç yılında hattı Amman'a, bin dokuz yüz dörtte ise Man'a ulaştırdık. Ancak sonrasında yaşadığımız Akabe sıkıntısından dolayı bir müddet sekteye uğradık.
Çünkü Maan'dan Akabe'ye bir şube hattı kurarak Kızıldeniz'e çıkmak istedik. Demiryolunun Kızıldeniz'e ulaşması asker ve silah sevkiyatımızı kolaylaştıracaktı. İngilizlerse buna mani olmak istediler.
Lakin hamdolsun zat-ı devletlerinizin ferasetiyle İngilizlerin önümüze çıkarttığı sıkıntıyı defettik. Hayfa mevkiindeki demiryolu şirketini içindeki inşaat malzemesiyle satın alınca hattı Hayfa'ya bağladık.
Ve biz gayemizi yine gerçekleştirmiş olduk. Demir yolu Akdeniz'e yine ulaştı. Buyurunuz devam ediniz.
Geçtiğimiz ay ise demiryolu El Ula'ya ulaştı. Son olarak da Medine'mize demiryolunu getirdik. Seferler için emirlerinizi bekliyoruz hünkârım.
Daha evvelden emrettiğim gibi raylara keçe döşendi mi evladım?
Döşettik hünkârım.
Âlâ. Bizi yükseltecek olan yegane şey, dinimize karşı duyduğumuz aşktır. Rabbimizin Habibim diye seslendiği, Enbiyanın arkasında saf tuttu. on sekiz bin alemin Mustafa'sı, Ahmet-i Mahmud-u Muhammed-i Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhunu rahatsız etmeyelim. Keçe döşetilmesini işte bu sebeple istedim. Rabbim bugün demir yoluyla Habibine kavuşmamızı nasip ettiği gibi, yarın ahirette de kendisine komşu eyler bizi inşallah. Amin. Amin. Beni en çok mesut eden şey de bu hatta çalışan evlatlarımızın tamamının devlet eliyle yetişmiş olması. Sen tahsilini nerede tamamladın evladım?
Paris'te hünkârım.
Peki imkanını neyle sağladın?
Devletimizin verdiği burs ile hünkârım.
Lakin biz seninle geri dön, devletin için çalış diye bir anlaşma imzalamadık. Niçin geri döndün evladım?
Bu devlet beni okuttu, yetiştirdi, borcumu ödeyebilmek için. Rıza ilahiye nail olabilmek niyetiyle hünkârım.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Demir yolunda askeri tedbirler alındı mı? Demir yolu yapılmadan evvel nasıl ulaştılarsa bundan sonra da ulaşacaklardır. Tedbiri elden bırakmamalıyız.
Tedbirlerimizi sıkı aldık hünkârım.
Medine'ye varacak olan ilk seyahatte vagonların içinde hediyeler olacak. Surre alayını artık Hicaz Demiryolu'yla göndereceğiz. Eskiden imkan olmamasına rağmen her yıl giderdi Surre alayları. Artık demir yolumuz var. Mübarek toprakların ihtiyaçları için, oradaki kardeşlerimizin ihtiyaçları için hediyeleri daha sıklıkla göndermek icap eder. Kubbe-i Hadra'nın ihtiyaçlarını biz karşılayacağız. Bu bize bir lütuftur. Paşa sıkı bir hazırlık yapalım. Bir an evvel hediyeleri hazırlayıp merasimle uğurlayalım.
Emredersiniz hünkârım.
Bizler Hadimül Harameyniz. Mübarek beldelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, oralara ihtimam göstermek, temizliğini yapıp Ravza'nın ihtiyaçlarını karşılamak vazifemiz değil, boynumuzun borcudur. İşte Surre alayları bunun için vardır. Hadimül Haremeyn, yani oranın hizmetkarı olmak işte bunu gerektirir. Hamdolsun bu şerefe Dedem Yavuz Sultan Selim Han'ın vesilesiyle nail olduk. Bundan sonra da devam eder inşallah.
İnşallah.